Ya konu sizin anladığınız gibi değil ya. Allah aşkına bir kere de beni dinleyin ya. Buyurun kızım, dinliyoruz seni. Ya anne baba, diyorum ki kızlarla bak, kız kıza. Yanımızdan erkek sivrisineği bile geçmeyecek. Böyle bir kafede oturalım. Bir şeyler içelim, dersimize çalışalım. Öyle yani. Bir şey yapmayacağız. Niye bu kadar zorluyorsunuz insanı ya? Ben özgürüm bir kere. İstediğimi yaparım. Sizlere bile sormamalıyım. Anneciğim, ben asla izin vermiyorum. Hı? Ben de katiyen asla izin vermeyeceğim bu duruma. Ya niye niye sebebini söyler misiniz ya? Ha! Ya yemin ederim on sekiz olunca evden kaçacağım. on sekiz olunca zaten ne yapıyorsan yap. Daha geçen gün çok açık bir crop giymiştin. Anneciğim bak, crop giymene karışmayız. Karışamamayız zaten. Ama hani yaşına uygun değil. Gerçekten yaşına uygun değil. Bir de simsiyah. Evet, simsiyah. Daha çocuksun sen ya. Ne simsiyah kıyafetleri, ergen misin sen Dora? Ya baba, ergen değilim değilim. Niye böyle yapıyorsun o zaman, bu triplerin, tavırların ne? Ya <laughs> bak bağırma bizlere. Babacığım sana bir şey demiyoruz. Diyoruz ki sadece crop yaşına uygun değil. Sen bir dört yaşında bir çocuksun, bir bebeksin daha. Anlatabiliyor muyum? Böyle renkli şeyler giy, yaşına uygun giy. Daha geçen gün makyaj yapmıştın, gördüm ama sustum, bir şey demedim. Niye yaptın? Niye öyle okula gittin? Canım istiyor çünkü. Canım istiyor. Siz bana karışamazsınız ha. Tamam tamam, sana karışamayız kızım. Sen ne istiyorsan onu yap. Hı? Tamam mı öyle? Öyle zaten. on sekiz olunca evden kaçacağım. Beni hak etmiyorsunuz siz. Bir daha bu eve de gelmeyeceğim. Görürsünüz siz. Kaybedeceksiniz beni siz. Beni hak etmiyorsunuz ki kaybedesiniz. Pislikler. Dora, böyle konuşma. Biz sana pislik demiyoruz. Sen de öyle deme lütfen. Anne babaya saygın olsun. Siz bana saygı duymuyorsunuz. Ben niye size saygı duyuyorum? He? Evet sayın takipçilerim. Bugün evimizde şiddetli bir tartışma çıktı. Sizce kim kazanacak? Ailem mi yoksa bu kıvılcım kafasında bomba patlamış kız mı? Son dakika haberler için takipte kalın. Sizi seviyorum. <laughs> Kanka, açaya. Açı. Efendim kanka? Kanka bak acilen buluşmamız lazım. Ay yoksa vallahi delireceğim. Ne oldu kanka? Kanka ufak bir tartışma oldu işte. Yanlış anlaşılmalar falan. Öyle yani. Peki kanka. Ee, on dakikaya aşağıda görüşürüz. Görüşürüz kanka. Of ya yemin ederim bıktım bu aileden ya. on sekiz olunca kaçacağım. Anne ben gidiyorum. Nereye gidiyorsun kızım? Ee, hala bilmiyorum anne. Hala karar veremedim. Kiminle? Anne e, Dora'yla çıkacağım. Ödevini yaptın mı anneciğim? E, evet anne yaptım. Hmm, peki ne zaman kalacaksın yani kaç saat sürer? Anne ne bileyim ya sanki sorguya çeker gibi soru soruyorsun. Ne bileyim ben. Kızım söyle yani bilelim. Ee, anne ya şey ben birkaç saate gelirim ya çok uzun sürmez merak etme ben gidiyorum güle güle. Bay bay anneciğim kendine dikkat et. Bay bay. Yuh lan çüş. Yes yes. Anne baba yetişin. Oğlunuz ünlü oldu ünlü ünlü. Yani böyle büyük ünlü bir influencer oldum ben. Ne demek istiyorsun sen ya Bora? Evet oğlum anlamadım. Anne inanamayacaksınız ama paylaştığım hikaye viral oldu viral. Takipçilerim, beğenilerim. O yorumlar havada uçuşuyor havada yetişemiyorum anne. Bu mu yani oğlum? Okulda birinci oldum falan sandım yani bir ödül falan kazandın sandım ama. Ya baba, bunun ne anlama geldiğini bilmiyor musun? Baba ben ünlü oldum ünlü ünlü. Ve büyük şirketler artık hesabıma reklam koymaya başlayacak. Çok fazla para kazanacağım. <laughs> Mesleğimi dört yaşından buldum. <laughs> En sonda milyoner olacağım milyoner. Anne diyeceksin ki sen benim oğlum bir influencer, ben bir milyarderin ço... Ee, yok pardon sen benim çocuğum değilsin sen benim ben bir milyarderin annesiyim diyeceksin. Baba sen de aynı şekilde benim oğlum influencer, ben bir milyarderin babasıyım diyeceksin. He? Sen de benimle gurur duyacaksın Dora.
Gerçekten mi? Şaka yapıyorsun. Yok baba, bu işin şakası mı olur ya? O zaman annenle ben erkenden emekli olacağız yani. Bravo, aferin aferin oğlum. Benim aslan oğlum. Beni de ekle, beni de ekle. Ne paylaşıyorsun göreyim. Tamam baba. Göster bakayım ne paylaşıyorsun. E, gel bak. Evet sayın takipçilerim, bugün evimizde şiddetli bir tartışma çıktı. Sizce kim kazanacak? Ailem mi yoksa bu kıvılcım kafasında bomba patlamış kız mı? Son dakika haberler için takipte kalın. Sizi seviyorum. İnanamıyorum Bora. Beni nasıl böyle paylaşırsın ya? Bora sen ne yaptığını zannediyorsun? O saçlarımla öyle tipim kaymış. Bora ne yaparsın ya sen böyle? Şaka mısın sen ya? Allah'ım kriz geçireceğim ya ya. Ya la la, vallahi rezil olacağım. Oğlum <laughs> ne oldu ya? Gel göster bana. Göstereyim anne. Kedi. Oğlum. Ben bakayım ben bakayım gel göster babana. Gel bak baba. Gençler sakin olun ya. Adam ne yapacağını biliyor. Sonuçta bizi milyarder yapacak değil mi? Evet baba. <laughs> Neyse ee, ben şeyle buluşmaya gidiyorum. Kiminle oğlum? Ee, Sercan'la işte. Tamam git oğlum. Gidiyorum ben. <laughs> Ya bunu yapmasına nasıl izin verirsiniz ya siz? <laughs> Anne baba niye böyle ayrımcılık yapıyorsunuz? <laughs> Benim sosyal medya kullanmama izin vermiyordunuz. Ben hep özel ders, özel ders, okul, ders, mers, zıkkım, dershane, zıkkımın kökü. Buna niye izin veriyorsunuz? He? Bir de beni paylaşmış o halde. <laughs> Gerçekten sizi anlayamıyorum. Bana gelince ders, e, günde bir saat televizyon, onda telefonuma bazen izin veriyorsunuz, bazen vermiyorsunuz. Şaka mısınız siz ya? Siz nasıl bir ailesiniz anlayamıyorum ki. Anneciğim ama ne ama ya ne değişti? <laughs> Anne ben dışarıya çıkacağım. Aa gerçekten mi? Ne güzel. En azından bir hava alırsın. Peki kiminle çıkacağım? Anneciğim Sercan'la, Bora'yla. Ha, tamam anneciğim. Görüşürüz hadi. Paraya ihtiyacın var mı? Bak çekinme sakın ha. Hemen söyle ben veririm. Canım oğlum bir tanem. Yok anne yok gerek yok. Bende var zaten. Babam verdi dün. Ha tamam o zaman oğlum kendine dikkat et. Aslan oğlum. <laughs> Ya anne ya. Buna niye izin veriyorsun sen?
Ne oldu kızım? Anne gerçekten böyle mi yani? Bu mu yani? Ne oldu? Bu çocuğa mı izin veriyorsun dışarı çıkmasına? Evet. <laughs> İnanamıyorum ya. Böyle kolaylıkla mı? Evet. Bize gelince hayır. Kızsın sen evde otur. Ama erkeğe gelince aferin oğlum, aslan oğlum, çık hava, dışarıya hava al. Para lazım mı? E- Evet. Hala evet diyor anne ya, niye ayrımcılık yapıyorsun ya? Biz kızları olarak sizden ne çektik be? Abartma istersen. Hala abartma istersen diyor. Allah'ım delireceğim ya. Kiminle buluşmaya gidiyor biliyor musun? O serseri arkadaşlarıyla. Allah Allah, Sercan'la Bora ne zaman serseri oldu kızım? He, sadece Sercan'la Bora zannediyorsun değil mi? Okulda bunun çok çok serseri arkadaşları var. Tüm gün sokaktalar, top oynuyorlar. He? Milletin peşindeler. Herkesi zorbalıyorlar. Herkesle kavga ediyorlar. Sigara içiyorlar. Onu bunu yapıyorlar. <laughs> Abartma canım, daha çocuk bunlar, ne yapacak? Ah, abartma yani. Ay, hala abartma diyor. <laughs> Niye böyle ayrımcılık yapıyorsunuz? Ay ayrımcılık falan yaptım yok be. Daha az önce Sidra dedi ki, ay en yakın arkadaşım dedi ki kızım böyle işte ne yapmalıyım falan. E benim kızım da böyle. Gelsin hele bir benim kızımı görsün, annesine e, sesini yükseltiyor. Sen de yükseltiyorsun ama. Ay yükselttiğin için yükseliyorum. İlk önce sessiz konuşuyordum. Hmm, belli belli. Aç Ali odana. Odana. Odana hadi. Hadi. Gitsene kızım. Dora ile de buluşmana izin vermiyorum. Bak. Bak işte böyle. Bir dakika kalmıştı kızla buluşmama. Gidemezsin. Annesiyle konuşurum ben. <laughs> Gidemezsin diyor ya. Ne yapıyor ya bu salak? <laughs> Dur hemen videosunu çekeyim. Onu görseniz sanırsınız. O bir deniz, yanılırsınız. Ay kulağım kanıyor. O benim güneş sistemim. <laughs> Yani Sercan'ım, bir tanem aşkım. Alanya'nın bikinisinde saklı deniz yıldızları. Bir de şarkıyı bilmiyor. Ay cırtlak sesiyle şarkı söylüyor. Kulağım kanıyor. Bir an Ahmet Kaya oldu bu. Ay ne yazıyor burada? T C kimlik. T C kimlik son iki hane. T C kimlik son iki hane. kırk üç seksen.
<laughs> Ne yapıyorlar bunlar? Dur çekeyim. Ee, <clears throat> ne için geldin? Yardım etmeye geldim kahvaltıya. <laughs> Teşekkür ederim.
Aslında
Aslında uzun zaman oldu ailemi yemeğe böyle davet etmemeye. İstersen aileme e, yemeğe davet edeyim bugün. E, yok yok bugün olmaz. Neden? Ay çünkü yarın e, balık getireceğim. Biliyorsun ki senin de ailen balık seviyor. E, böyle fresh fresh. Getiririm, yarın çağırırız, olur mu? Olur hayatım, yarın çağıralım. Peki aşkım. Anne ben okula gidiyorum. Tamam oğlum, dikkat et kendine. Kahvaltını yaptın değil mi sen? Evet anne ben yaptım, siz yaptınız mı? Ay yok oğlum, biz sonra babanla yaparız. Peki anne ben gidiyorum. Kardeşini de al. Alırım şimdi. Hadi gelin lan. Nereye lan? Gelin ya işte sigara içeceğiz. Nerede içeceğiz? Ne bileyim bir yerde içeceğiz işte. Gelin şurada içelim. Aynen hepimiz böyle toplanalım. Aynen içelim. Hiç kimse görmez bizi. Aynen aynen hiç kimse görmez. Oha çok iyi lan tadı. Hele sen bu emziği bir çıkar, çocuk musun be? Sigara içiyorsun sen artık. Oha çok iyi. Aynen. Bayıldım. Ben de bayıldım oğlum. Ben de ben de. Oha mükemmel mükemmel. Niye önceden içmedik lan biz bunu? Ne bileyim lan. Kim getirdi bunları? Mert'le e, şey Yunus. He, vallahi biliyorlar bu işi. Mükemmel abi. Aynen aynen. Artık hep bundan içeriz. Ay bizim seslerimize ne oldu ya böyle? Sigara içmekten kardeşim tabii ki de böyle olacak. Oha lan. Erkek adam olduk. Aynen. Üf, ya bu Bora nerede kaldı ya? Bahçeye çıkacağım dedi. Yok. Ne yapıyorlar bunlar burada? Sigara içiyorlar. Ben bunun hemen fotoğrafını çekmeliyim. Oha. Çek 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 çek. Ailenize göstereceğim ben bunu ama şu an kaçmalıyım. Ailen niye bu kadar geç kaldı Leo ya? Aynen ya. Babaannem, dedem niye bu kadar geç kaldı? Hem halam Leo'yu da çok özledim. Ee, e, bekleyin hemen arayayım. Ee, alo anneciğim. E, niye gelmediniz hala? Yok oğlum biz yemeğimizi yedik. Ne? Anne ama biz sizi çağırmıştık ya, o kadar hazırlık yaptık. Yok oğlum yok. Ee, senle gelinin aramızda kavga olmasını istemiyoruz. Siz hiç zahmet etmeyin, yorulmayın. Ee, biz zaten e, Bora'nın videosunu gördük. Aynen Bora'nın videosunu gördük.
Gelmemeye karar verdik. Afiyet olsun sizlere oğlum. Gelmeyeceğiz. Ne, ne videosu be? Bora sen ne paylaşmışsın böyle ya? <laughs> Baba bir de ben sana bir şey yolladım. İstersen bak WhatsApp'tan. E, hatta Sercan'ın ve e, o şeyin, o Açarya'nın e, kardeşinin babaları onları dövdü. Ne, ne yaptılar ki? Babacığım e, sen bir bak. Ben sana gö- e, gönderdiğim fotoğrafı, bence sen de Bora'yı döveceksin. Oğlum sen sigara mı içiyorsun? Aa!